Ya da formda olan bir oyuncu değil.
Yalnız de,
Fenerbahçe gibi kurulu düzeni olan bir e, takımda bile performansı tartışılıyor.
anlatmak, anlatmak, anlatmak istediğim şu. dört dört ikinin sağında oynayan bir oyuncunun görevi çok basittir.
Hadi Gökhan o çalımı yedi. Ondan sonra kademeye girecek adam en yakın en yakın adam on on iki metre etrafında.
Ya o şanssızlık orada. Ya orada Volkan'ın topa değmesi, Hakan Balta bir adım atsa golü kurtarabilir falan. Onlar hep onlar varsayımlar, onlar formaliteler artık.
Onlar pozisyon tahlili zaten.
Yani pozisyonu yedin artık orada. Yersin veya yemezsin golü, o ayrı bir konu ama yapacak bir şey yok. Yani adam ceza alanının içine girip kesiyorsa ya yiyeceksin ya yemeyeceksin. Yedik. Olabilecek bir pozisyon bu ama benim anlatmak istediğim şu. Dörtlünün sağ beki veya sol bekinden benim isteyeceğim bir tek şey var. Teknik bana kademe yapacaksınız. Kademe yapmadığın zaman kulübede oturursun. Dörtlünün sağı ve solu. Bu futbolun en önemli kuralıdır defans oyuncuları için. Kademeyi yapmazsan işin biter. Oynayamazsın orada. Bu çok nettir. Biz yediğimiz gollere bakalım. İkinci golde Volkan'ın çıkmadığı yine Gökhan Gönül'ün üzerinden adam kafayla vuruyor. Üçüncü golü bakalım. Bir kafa golü yedik. İnan derslerde gösterilecek bir kafa golü yedik.
Evlere şenlik.
Yani genç takımlar bile böyle gol yemezler. İnanılır gibi değil yediğimiz goller. Bunun nedeni ise şudur. Biz teknik ekip olarak zaten maça hazırlanmamışız teknik direktör olarak. Ve teknik ekip Hırvatistan takımını ezberlememiş. Hırvatistan takımıyla yatıp Hırvatistan takımıyla kalkmamışlar. Yani bizim olaya bakış açımız bir defa iyi değil. Bunu sana çok önemli bir örnekle açıklayacağım. Bak bunu hiç kimse bilmiyordur. Hırvat takımıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Hırvat takımında Simunic diye bir oyuncu var. Geçen sene Hoffenheim'de oynuyordu. Bu sene hı hı. Zagreb'e gitti e, Hırvatistan'a. Bu oyuncu orada oynamıyordu. Kadroyla ilgili sıkıntısı vardı. Tabii form durumu da iyi değil. Çalış antrenmanı falan da herhalde çıkmıyormuş şeymiş yani. Takımın dışında tutulmaya çalışılan bir oyuncuymuş orada. Bilic şeyi arıyor. Bizim kondisyoner Stefano'yu arıyor. Stefano, Mustafa Denizli'yle çalışan Beşiktaş'taki. Stefano'yu bundan üç dört ay evvel Almanya'ya gönderiyorlar bir ay. Simunic'e antrenman yaptırsın diye bir ay orada. Orada bir ay kalıyor ve Simunic'e bir ay boyunca antrenman yaptırıyor orada. Bu dediğim de üç dört ay oldu ama. Yani olaya, adamların olaya bakış açısı bu. Bilic'in takımla ilgili olaya bakış açısı bu. Bizim bakış açımız ise şu. Biz Nuri Şahin hazır diye, değil diye milli takıma almıyoruz. Neden hazır değil? Hazır, o zaman hazır edin. Yani telefon açı, bizde olaylar telefon, Nuri Şahin hazır mısın değilim. Tamam görüşürüz. Ya böyle bir şey yok futbolda. Bu futbol bu değil. O zaman göndereceksin oraya kondisyonerini. Real Madrid'in antrenmanlarının dışında Nuri Şahin'e antrenman yaptıracak o zaman. Hazır olacak Nuri Şahin. Gelecek buradaki maçta oynayacak. Ha, olur şöyle veya böyle olur da anlamında söylemiyorum bunu. Bu sadece iki ülkenin teknik ekiplerinin olaya bakış açıları bunlar. Bu çok önemli futbolda. Adamlar oynamayan oyuncusunu milli takıma hazırlamak için kondisyoner gönderiyor çalıştırması için. Biz hiçbir şey yapmıyoruz oyuncularımızla ilgili. Biz sadece işin şey kısmındayız. İşte biz ikili maç, Hiddink'in şansına falan gibi. Böyle bir şey olur mu ya? Hiddink çok şanslıymış eleme maçlarında. Biz onu konuşuyoruz. Yani biz oralara düştük yani.
Ee, izleyicilerimizden çok sayıda mesaj geliyor. Selkan e, soyadını yazmamış. E, Mourinho'yu getirin, bu futbolcu kalitesiyle bizden hiçbir şey olmaz. Yeniden yapılanma şart diyor.
Yok, ben öyle düşünmüyorum.
Böyle bu, bu kadar kesin, sen de kesin çizgileri olan, e, keskin eleştirileri olan birisin.
Ben öyle
İzleyicimiz de aynı fikirde olduğunu söylemek mümkün değil, değil mi?
değilim. Öyle bir şey öyle bir şey yok. Yani teknik direktör bir takım için çok önemlidir. Tek yapacağı katkı yüzde yirmidir en fazla veya yirmi beştir. Örnek veriyorum ama hı hı. Onu getir bunu getirle bizim bir işimiz yok. Biz biz bir defa kendi işimize sarılmıyoruz ki zaten. Biz kendi işimize sarılmıyoruz. Bir teknik direktör getiriyoruz. Almanya maçından sonra programlar, teknik direktörle ilgili eleştiriler. Ben diyorum ki ya Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Yani bu olay belli. Biz bu turu geçemeyiz bu şekilde. Zaten gruplarda oynadığımız maçların hepsi tam bir facia. Hiçbir maçta görün, iyi görüntü sergileyememişiz. Tamamen grubun zayıflığından dolayı grubu ikinci olarak bitirmişiz şansımızla.
Maalesef.
Ve biz hala diyoruz ki playoff oynayacağız. Hala aynı teknik direktör hatanın üzerine bodozlama gidiyoruz hala hata yapacağız diye. Ben diyorum ki ileriyi gören birileri olduğu zaman bu işin önüne nasıl geçebilir? Hiddink ederler, gel kardeşim biz seninle devam etmek istemiyoruz. Çünkü playoff'u geçemeyeceğiz. Çok net olarak görünüyor bu. Yani oyun olarak görünüyor. Çünkü hep şunu konuş. Hiddink çok şanslıymış eleme maçlarında. Hep geçer. Yani şans, biz buraları konuşuyorsak bizim işimiz bitmiş demektir yani. Biz şansı falan konuşuyorsak. Şans her zaman mücadele edenin yanındadır. Şans kuru kuruya kimsenin yanında olmaz. Ama biz bile bile lades dedik. Ben öyle düşünüyorum. Biz kendi kendimize bu turu daha ilk yirminci dakikasında kaybettik zaten. Turu kaybettik. Ben ikinci dakika diyorum da hadi on beş dakikada vereyim yirmi dakika. Biz yani biz yirminci yirmi beşinci dakikada zaten bu turu kaybettik ama bir de işin içerisi var.
İkinci golle bitti.
Futbolcu kısmı da var işin. Bu teknik boyutu işin birazcık. Ha, maça girdiğimiz zaman işin futbolcularla ilgili boyutu da var. Onlar çok daha önemli. Ama esas söylenmesi gereken iki ekibe de baktığımız zaman ya öyle komik öyle komik bir maç oldu ki ya buna çocuklar bile güler. Hırvatistan takımının özelliği nedir? Şimdi ben Hırvatistan takımını ezberlemek zorunda değilim. İş özelliğini bilsem benim için yeterli. Ben televizyon programı yapıyorum. Ama teknik kadro üç yüz tane özelliğini bilecek Hırvatistan takımının. Ben üç tanesini bilsem yeterli. Ben programı kapatırım üç tane özellikle. Ama onlar üç yüz tanesini bilecekler. Çünkü hayati bir maç oynuyoruz. Tarihi bir maç oynuyoruz belki de bizim için. Şampiyonaya gideceğiz. Ama ne diyoruz? Hırvatistan takımının ne özelliği var abi? Fizik olarak iyi dedik değil mi? Fizik olarak çok iyiler. Uzunlar. Yan toplarda çok tehlikeliler. Kontra hata çok iyi çıkıyorlar. Çabuk oynuyorlar. Hepsini yaptılar mı bunların?
Savunmalarını da iyi yapıyorlar.
Şimdi bunların hepsini yaptılar mı? Takım savunmasını çok iyi yapıyorlar. Bunların hepsini yaptılar değil mi? E biz ne yaptık? Biz, bizim özelliğimiz ne? Biz Burak'a uzun top atacağız dedik. Burak koşacak, karşı karşıya kalacak. Kalırsa biz gol atarız. Hırvatistan takımının ne dedik? Fizik olarak çok iyiler. Biz ne yapıyoruz? Devamlı şişiriyoruz. Mesela sağdan alan şişiriyor, soldan alan şişiriyor. Ya adamlar uzun. Bizim kafa vurma ihtimalimiz var mı?
Kaçta yirmi orta yapsak bir tanesine belki vuracağız. on dokuzunu onlar vuracak. Çünkü çok uzunlar adamlar. Fizikleri çok iyi adamların ve bunun devamında yani fiziklerinin çok iyi olması onların vuracağı anlamına gelmez. Ancak savunmayı da iyi yapıyorlar adamlar. Yani takım savunmasını iyi yapıyorlar. Şöyle özetleyeyim. Mesela orta sahada Modric diye bir oyuncuları var. Tottenham'da oynayan Modric. Bu Modric ilk Tottenham'a gittiği zaman orada problem yaşadı. Takıma uyum sağlayamadı ilk etapta. Çünkü İngiliz futbolu Premier Lig kolay bir lig değil. Premier Lig'de her zaman oyunun içinde olman lazım. Çok koşman lazım. Sürekli oyuna konsantre olman lazım. İlk zamanlar çok böyle uyum sağlayamadı Tottenham hatırlarsan. Ama bu sene çok iyi oynamaya başladı. Neden? Çünkü Premier Lig'e o da uydu. Oradaki oynanan futbolu artık anladı. Orada futbol böyle oynanıyor dedi. O da öyle oynamaya başladı. Bizim maçta farkında mısın? Modric kaç tane top kaptı orta sahada? Ne kadar defansın önüne geliyor, ne kadar koşuyor, ne kadar mücadele ediyor ama o tarz bir oyuncu değil normalde. O Alex tarzında oynayan, yani ofansife dönük oynayan bir oyuncu ama İngiltere'de öyle bir olayın içine girmiş ki artık o futbolun benimsemiş ki. Şimdi hem defansif yönünü oynuyor oyunun hem ofansif yönünü oynuyor baktığımız zaman. Kenarlara bakıyorum. Kenarlarda Sirna diye bir oyuncuları var mesela. Bana göre müthiş oynadı.
Kaptan.
Müthiş oynadı. Olic otuzun üzerinde herhalde Olic.
Olic'le Mandzukic çift forvet oynadılar. Biz tek forvet oynadık. Deplasmanda iyi takım savunması yapan, e, hakikaten bize alan bırakmayan, top kullanabilecek e, alan, bir metrekarelik alan bile bırakmayan bir takım.
Evet.
Ama bize geldiklerinde ceza alanımızın içinde toplar dönüp dönüp onlarda kalıyordu. Yani
Zaten olayın Olic ile ilgili bir şey söyleyeyim. seksende mi ne sarı kart gördü maç üç sıfır iken adama girdi. Farkın, farkında mısın?
hı hı.
Şimdi üç sıfırlık bir maçta santrafor oynayan adamın seksende sarı kart görür mü gelip rakibe girip de kendi sahasında? Geri bile gelmez. Nasıl olsa maç üç sıfır ne geleceğim der. Öyle değil mi? Yani adamların bakış açısı bu. Adamlar konsantre olmuşlar ve inanmışlar tura. Biz tam tersi. Biz konsantre olmamışız ve inanmamışız zaten tur atlayacağımıza takım olarak biz. Oraları çok enteresan olayın. Yani işin takımın içine futbolcu boyutuna girdiğimiz zaman çok daha enteresan şeyler konuşabileceğiz aslında.
Ee, istersen önce kısa bir reklam arası verelim. Ardından birebir futbol devam etsin.
Yoğun istek üzerine Katla Kazan kampanyası tekrar başlıyor. Artık beş liralarınız toplamda beş yüz lira oluyor. Kazandığınız lira